Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye'ye Libya'dan muhteşem haber geldi. Yeni 29 petrol 12 doğalgaz sahası keşfedildi. Değerli izleyenler, Libya Petrol ve Doğalgaz Bakanı Muhammed Avni, Libya Ulusal Petrol Kurumu'nun verilerine göre kara ve denizlerde 29 yeni petrol sahası, 12'de doğalgaz sahasının keşfedildiğini söyledi. AVN, NOC'un gelecek yıl uluslararası şirketleri Libya'da sismik araştırmalar için davet edeceğini, önceliğinin de Türk şirketlerinde olduğunu söyledi. Anadolu Ajansı muhabirine açıklamada bulunan Libyalı bakan, Türk şirketlerin bu alanda yeterli tecrübesi var. Sismik araştırma ve sondaj gemilerine de sahipler. Sismik araştırmalarda öncelik Türk şirketlerinin olur. Libya'ya yakın olmasından dolayı da gemilerin bölgeye gelişleri daha az masraflı ve kolay olacaktır dedi. Dünyada sismik araştırma gemilerinin Amerika, Norveç, İtalya gibi sayılı ülkelerde olduğunu hatırlatan Libyalı bakan, Türkiye'nin Amerika ve Norveç gibi ülkelere göre Libya'ya daha yakın bir konumda yer aldığına dikkat çekti. Bakan AVN, NOC yönetimine petrol ve doğal gaz keşiflerinin geliştirilmesi için plan ve proje yapılması talebinde bulunduğunu belirterek, Libya toprakları ve denizlerinin %30-40'ında henüz petrol ve doğal gaz arama faaliyetleri yapılmadı. Bahsettiğim yerlerde herhangi bir sismik çalışma dahi gerçekleştirilmiş değil dedi. Libya'nın petrol ihraç eden ülkeler örgütünün geçen yıl aldığı petrol üretimini azaltma kararının dışında tutulduğunu hatırlatan AVN, Libya'nın ihtiyaçları için finansmana gereksinim duyduğunu, günümüz ekonomik şartlarında petrol üretiminin azaltılması kararının zaten uygulanamayacağını kaydetti. AVN iki ana nedenle petrol üretimini azaltmalarının mümkün olmadığını, bunlardan ilkinin Libya'ya uygulanan kota seviyesine dahi çıkamamaları, ikincisinin ise Libya'nın halihazırdaki ekonomik durumu olduğunu da ifadelerine ekledi.